Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Arda Tuğra Kılıç. Bugün sizlerle birlikte Age of Civilizations iki serilerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, dün video atacaktım arkadaşlar ama e, aksilikler çıktı birazcık. E, atamadım. E, bu cumartesi cuma gününün telafisi olacak ve yarın da işte normal pazar gününün videosu gelecektir arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Evet, en son oyunu size tanıtmıştım. Oyunda neler var neler yok diye. Bugün arkadaşlar ise e, Bizans'ı artık tamamen yok edeceğiz arkadaşlar. Pardon, oyun kaydı. E, ve Bizans'ı yok ettikten sonra Avrupa taraflarına yöneleceğim arkadaşlar. Daha çok Age of Civilizations iki videosu istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenebilirsiniz arkadaşlar. Ve hala kanalıma abone değilseniz e, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden like atan ve kanalıma abone olan herkese çok teşekkürler dedikten sonra şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk olarak Bizans'a sefer yapacağız demiştik. Ama ben birazcık paramı biriktirmek istiyorum. Evet, bir, bir tur geçeceğim arkadaşlar ve hemen asimile işlemleri çıktı. Bu asimile işlemlerinden bahsetmiştim geçen videomda size arkadaşlar. Bu asimile işlemleri işte bu bölgelerde asimile yapmanızı sağlıyor ve orada isyan çıkmaları önlenliyor arkadaşlar. Ama ben birkaç tur yapmayacağım çünkü ben paramın birikmesini bekleyeceğim. Şöyle bin dört yüz kırk dörde kadar bir asimile yapmayı planlamıyorum. Tabi isyan çıkma olasılıkları artarsa. Ee, tamam, şimdilik yeter o zaman, hemen başlayalım ben. Evet. Yeterince asimile yaptık. Ee, devam ediyoruz. Asimile. Ben şöyle birazcık paramız biriksin arkadaşlar. Yavaşça yapacağız zaten asimileyi. Ee, biraz bir iki tur daha bitsin. Evet arkadaşlar. Buraları da asimile ettikten sonra devam ediyoruz. Ee, şimdi ben bu orduyu yavaştan şuralara kaydırmaya başlayacağım. Ve Bizans burada bin yedi yüz otuz birlik bir tane askeri kuvvet çıkartmış bile. Benim amacım zaten başta bir İstanbul'u almak. Ee, arkadaşlar ben e, az önce bir, e, oy, bir e, girdim arkadaşlar. E, Bizans bayağı asker basıyor. Yani böyle sekiz bin dokuz bin civarı asker basıyor. O yüzden bizim şöyle bir buralara bir altı binlik altı binlik askerlere basmamız lazım. Çünkü Bizans harbiden fena bir asker basıyor arkadaşlar. O yüzden dikkatli olmamız lazım. Evet. Bu arada dünyada ikinci sıralayış arkadaşlar. Şu da dünyada kaçıncı sıralamada olduğunuzu gösteriyor. Sanırım toprak bakımındaydı. Bakayım bir dakika. Aynen top. Ha bir dakika. Nüfus puanı, ekonomik puan, prestij ve top. Ha, üçünün toplamıyla arkadaşlar. Tamam. Ee, devam edelim. Evet. Asimile. Ha, geldim. Şimdi bayağı bir yer asimile edeceğim şimdi.
Evet, bakın yavaştan buralar yeşile dönüyor. Dönsün bakalım. Buralardan çünkü nüfusumdan faydalanmak istiyorum. Bakın renkler yavaştan yeşilleşiyor. Ve bu arada arkadaşlar gelirimiz artıyor. Şurada da her tur gelirimiz artıyor. Neden? Çünkü buralarda insanlar daha çok bizden oluyor. Bakın Denizli'yi takip edelim mesela şu anda. Denizli kat kat hızlı bir şekilde yeşile dönüyor. Neyse artık. Ee, ben şöyle bir e, bin dört yüz elliye kadar bir gelir biriktireyim ya. Aynen, bayağı bir tur geçmem lazım şu anda. Zaten tur geçe geçe ilerliyoruz. Şimdi e, hemen şöyle bir nüfusumuzun artması için azıcık mallara vereceğim. Hmm, araştırmaya da vereceğim. Şöyle yeter arkadaşlar. Hem araştırma puanımız artacak hem de mallarımız artacak arkadaşlar. Bu sayede nüfusumuz, mal dedim yani nüfus olacak. Bir iki tur daha yapacağım. Zaten iki turluk hakkımız kaldı. Bir tur daha sonra kısacağım. Kısma zaman geldi. Evet, bunu kısalım. Şöyle yaptıktan sonra gelirimiz bakın daha da arttı. Ve teknoloji de böyle araştırıldı. Bunu da nüfusa verelim. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar ve Bizans ordu basmaya devam ediyor. Ee, artık üç binlik bir gelirimiz var. üç bin üç bin artıyor artık arkadaşlar. Bunu şöyle sürekli bir, birazcık tekrarlayacağız arkadaşlar. Çünkü böyle ordu kazan, e, ordu için yeterli parayı biriktirebiliriz ancak. Evet, devam ediyoruz. Evet. Evet, Bizans'la ateşkesimiz şu andan itibaren doldu arkadaşlar. Yani istediğimiz zaman Bizans'a hop savaş açabiliriz. Ee, yavaştan artık ordu basalım. Sonuçta bayağı bir paramız oldu ve Çorlu çok kötü bir yermiş. O zaman biz Edirne'den basalım. Diğer yerlerden basalım. Mesela burada iki binlik ordu basılıyor. Şuradan iki binlik ordu basıyor. Tamam. O zaman ben yavaştan basmaya başlıyorum. üç bin Edirne'den. Sonra buradan basabilirsem buradan bas bakalım. Evet, gelirimiz düşecektir. Sıkıntı yok. Zaten ben de böyle bir şey hedeflemiştim. Gelirimiz düşecek ama sonunda e, Bizans'a karşı kazanacağız arkadaşlar. E, Bizans bayağı türlü bir asker basıyor. O yüzden yani olmayacak. Zaten bu orduyu direkt sileceğim Bizans'ı yendikten sonra. Ee, şurayı çok önemsemiyorum çünkü çıkartma yapamaz diye düşünüyorum bizden. Ve bu arada oyunumuz bir sonraki turda kaydedilecekmiş. Okey, kaydedilsin. Kayıt oldu sanırım şu anda arkadaşlar. Kayıt olunuyor. Ha, evet, oyun kaydedildi. Okey. Ee, tamam, buraya da şöyle ordu basmaya başlayalım. Getir hocam orduları. Tabii şu anda gelirimiz çok düştüğü için böyle. Normalde bu kadar olmaz.
Evet, devam ediyoruz ve Candaroğulları Beyliği
Bizimle çok iyi ilişkiler geçirmiş. Biz de onunla ilişki geliştirelim bari. Ee, ve bir salgın hastalık olmuştu ya. Salgın hastalıktan nefret ediyorum. İki tane salgın hastalık. Bir tanesi Mısır civarından çıkmış. Yok pardon, bu bölgelerden çıkmış. Bir tanesi de bu bölgelerden çıkmış.
ya çık.
Çıkmasın ya kanka şu anda. Dünyayı etkileyen iki tane salgın hastalık var. Bizim nerede etkileyen? Abo. Arkadaşlar.
Yandık. Geliyor.
Evet, bu yüzden
Ben boşu boşuna asimile edeceğiz şimdi buraları.
boşu boşuna asimile işlemlerini yapacağız arkadaşlar. Bu arada
Üç ordu basabiliyoruz. Ne kadar güzel. Ee, ne kadar ordu ediyor bu? on bin civarı bir ordu ediyor sanırım. bin dört yüz ne, ne zaman yapalım biliyor musun? Bakın bayağı bir yerler asimile oluyor. Asimile şeyleri geliyor. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, bu kadar ordu yeter diye düşünüyorum. Ama şimdi bir de yetmez diye ben şöyle biraz daha ordu basacağım. Bakayım. Aynen on binden fazla ordu.
oldu arkadaşlar. Artık Bizans'la savaş açabiliriz arkadaşlar. Haydi bakalım. beş yıl önceden Bizans'ı fethedeceğiz. Yok, dört yıl önceden Bizans'ı fethedeceğiz. Ya Allah. Bismillah.
İki ordumu da aynı anda İstanbul kapılarına sürükleyelim. Güm. Uf.
Yalnız çok fena bir ordu kayıplarını yaşadık.
Bizans'a. Evet. Şimdi de deniz çıkartması yaparak arkadaşlar Bizans'ın Mora Yarımadası'ndaki topraklarına saldırdık. Direkt hemen şu orduyu direkt buraya bölme. Hiç bölmeden götüreceğim. Evet. Bölmeden götürdüm. İyi oldu. Hemen şöyle orduları dağıtmak istiyorum şimdi. Evet. Hmm, orduyu
Koruyacak ve Bizans'ın tamamen ele geçirdik arkadaşlar. Şimdi buradan barış yapacağız arkadaşlar. Bizans'ın bir kere İstanbul'daki toprağını alacağım. Sonra şu bölgeleri ve şu bölgeleri de alacağım arkadaşlar. Lan ne oldu? Bir dakika, geldiler. Şimdi bir kere şuraları bir alalım. Bir de İstanbul toprağını alalım. Okey, Bizans denilen bir şey kalmayacak artık. Aynen.
ve barış anlaşmamızı yapalım.
Ve bir sonraki tur bu
Topraklar bizim de elimize geçecek arkadaşlar. Ve evet, artık İstanbul fethedildi arkadaşlar. Şimdi hemen buraları asimile edelim.
Buraları asimile edilmiyor.
Okey, edildi. Siz bir gelin bakayım şuraya. Toparlanın bir yerde. Evet, hepiniz limana gideceğiz. Oradan da artık İstanbul'a döneceğiz. Ee, başkentimi İstanbul'a taşıyacağım arkadaşlar, Edirne'den. Ee, seferlerimizi şimdi Avrupa tarafına yönlendireceğiz demiştim.
Ee, Avrupa'da ilk olarak e, Sırbistan'a dalacağım arkadaşlar. Sırbistan'ın topraklarını full ele geçireceğim. Ve ben birazcık Osmanlı tarihini inceledim arkadaşlar. Ee, kronolojik sıraya göre ilerlemeye çalışacağım. Mesela Fatih Sultan Mehmet Belgrad'a kadar geliyormuş. Ama Belgrad'ı alamıyormuş. O zaman biz de Belgrad'a almayacağız arkadaşlar. Sadece şu toprakları almayı planlıyorum. Ama buraları aslında alıp bunu Macarlara da verebiliriz. Çünkü tam hatırladığımda Macarların topraklarıydı sanırım. Sonra işte buradan Eflak, Boğdan seferleri yapacağız arkadaşlar. Ee, sonra işte burada Bosna seferleri, Arnavutluk, şuradaki Venedik, şu Atina, e, burası pardon Nakşo dükkanı değil. Sonra buradan işte Karamanoğulları, Candaroğulları, Trabzon İmparatorluğu'nu fethedeceğiz arkadaşlar. Gibi gibi biz çok şey yapacağız arkadaşlar.
Bir ordumuz gelsin. Tabi dünyanın dolanarak gelir arkadaşlar. Şuradan ilerlemek varken gidiyorlar. Ta şuradan gidiyorlar.
Bizim ordumuz çok zeki arkadaşlar. Evet, bu arada yirmi bin liralık bir şeyimiz olmuş. Güzel. Ordu geldi.
Ee,
Ee, şimdi başkentini taşı. Evet arkadaşlar, başkentimiz İstanbul oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Başkentimiz İstanbul oldu artık ve başkentimiz İstanbul oldu. Evet.
Hadi bakalım. Şimdiki fetihler için ordu toparlamaya.
Şimdi ben bu orduya gerek kalmadığını düşünüyorum. O yüzden buradan daha yok. Daha da mı siliniyor bu ordu? Orduyu da
Aynen, buradan orduyu da atlayarak ordumuzu siliyoruz arkadaşlar.
Şimdi artık yavaştan asker basacağız ve e, Sırbistan arkadaşlar.
Buralardan seferine başlayacağız Hemen ordumuzu yavaştan basalım. T hareket puanımız kalmamış. O zaman hareket puanı bekleyelim. Tur oldu. Hemen şöyle yeni ordular basacağım ki gene hareket, pardon. Hazinemiz boşalmış. Şimdi hazine dolar. Bu kadar Sırplara yeteceğini düşünüyorum. Çünkü Sırplarda şu anda gördüğünüz gibi bu kadar fazla bir asker Ama ben birazcık e, miktar biriktireceğim arkadaşlar.
yok.
Ondan sonra Sırbistan'a saldıracağım. E, bu ordu da yeterli olmayabilir. E, hadi devam edelim.
Evet.
Bu tur yeterli. Şimdi evet, burayı da şey yaptık. Ben bu
da artık yeterli bu kadar. Sırbistan'a hemen savaş ilan edeceğim arkadaşlar. Çok önümüzde duracağını
zannetmiyorum. Ki durmaz diye de düşünüyorum. Çünkü baksana ya üç yüz beş o kadar az ordusu var. Zaten bir şey yapamaz. Evet, şuradan
Sırbistan beş binlik bir ordusu var arkadaşlar.
Bir dakika.
Evet. Ben birazcık asker almayı kullanacağım. Hazinemiz boş. Çok güzel. Başkenti boş. Başkentine gidelim. Şöyle şu orduyu da sok. Bir, bir, güm, güm, güm. İyi, ordusu hareket edemedi. Vallahi artık yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şu ordusu şöyle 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 ilerlesin. Buradan yeni ordular çıkaracağım. Pardon, dağdan diyerek. Tabi hazine boşaldı. Sen yine de şunu bir tut bakalım. Onunla mı sıra vereceksin? Bize sıra verdi. İyi, güzel, bizim bizim ordular tuttu onu. Ee, evet, şu anda çok güzel ilerliyoruz. O beş binlik ordu bizim hayallerimizi yıktı arkadaşlar. Evet. Hemen bir barış anlaşması isteyeceğim Sırbistan'dan. Ee, verir diye umuyorum. Ee, şu toprakları isteyelim. Hocam şunları verir misin bize? Bak yoksa olaylar karışacak. Şöyle sen. Güzel. Verdi arkadaşlar. Yapacak bir şey yoktu. beş binlik orduyu ben orada hesap edemedim arkadaşlar. Bu arada siz nereye gidiyorsunuz merak ediyorum. Siz artık gitmiyorsunuz. Ha, bizi nereye attı? Ta Amerika'nın oralara attı. Lan oyun bug'a girdi arkadaşlar. Tak geldi. Şu ordu gitmeyi durdur. Merak ediyorum ordu. Ha, kaldı orada. Tamam, burada kaldı. Okey. Şimdi e, aldığım şu toprakları asimile edelim. Güzel. Güzel, güzel. Çok güzel. Ee, evet arkadaşlar, artık ufaktan yavaştan bölümü sonlandıralım diyorum. Ee, zaten yeterince olmuştur. Ben buraları montajlamakla falan siz on, on dakika izlersiniz bu videoyu. Evet, izlediğiniz için hepiniz çok sağ olun arkadaşlar. Benden bu videoluk bu kadar. Ee, sonraki videolarda, sonraki Age of Civilizations iki videolarımda Bosna'ya ve Sırbistan'ın kalan topraklarına saldıracağız arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.